Merhabalar arkadaşlar, ben Vay Cana'dan Barkın. Bugün sizlerle Cat Mario'nun 3. bölümüyle karşınızdayım. 3. bölüm olması lazım. Evet, 3.
Evet.
bölümüyle karşınızdayım.
Ben
Ve yine o. Yine Efe. <laughs> Evet ya, elime bir dakika, şu ekranı düzelteyim.
ayrılmazım ben. Ayrılmıyorum.
Sizde oynama olacaktır. Bir şey olmaz.
Biraz hatalı.
Ya aklıma hep elimi W'ye götürüyorum. Evet. Fail'ları sayamadık demiştim. Uy, ya abi yeter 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 yeter.
Ya çabuk öl ya. Heh, okey. Ya bana. Benim.
Arkadaşlar biz bir video daha çektik. Şu anda farkındaysanız bir yerden 52'ye kadar atladı. Biz biraz daha oynadık. Arkadaşlar şu anda size bir duyurum var. Gerçek kediler, yani şurada bu espriyi siz yani sever misiniz bilmiyorum da. Yine geber, hep orada kalıyorsun zaten. Kediler 9 canlı derler. Bizimkisi 109 canlı arkadaşlar. Hemen direkt peşin, yani aldığınız gibi direkt veriyoruz.
Abi ben hani bir tane videomuz ziyan oldu.
5 kuruşa. O da abim yüzüne. Neyse girmeyelim oralara.
Yani ben orayı geçtim. Yani benden ümitsiz olmayın.
Evet bu o her yaptığımızda burayı geçemiyordu. O nazar değdim bana da. Her yaptığımızda burayı geçemiyordu ve bir kere geçti.
Maşallah sana.
<laughs> Onda da video boşa gitti. Neyse al sıra sende.
Hadi inşallah bir daha.
Hadi inşallah, hadi maşallah. Abi
Ya çok sinirli ya.
dur dur, bekle bekle, bir şey yapacağım. O evde beslenen ufacık. Şimdi niye elimi bastırıyorsun ki, bekler misin? Bir dakika, şurada belgesel çekeceğim ben.
<laughs>
O bir ev kedisiydi.
Bu bir belgeseldir.
Yaklaşık 1 metre boyunda. Kulakları keçi gibi. Dı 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 dım.
Tipsiz bir kediydi.
Neyse öl lan. Abi ölmüyor ya.
Ölmeyi bile beceremeyen beceriksiz bir kediydi. <clears throat>
Dım. Neyse. Oynuyorum. Ben oynuyorum yine.
Abi biz video dışındayken burayı bu bölümü bitirsek yani.
Yok ya. Oh!
Oh.
Aslında böyle yapabiliriz. Neyse dur, boş ver. Şu anda oynarken konuşamıyorum. Dur, yapacağım lan. Yapayım. Yapacağım. Diğer bölümü Diğer bölümden <clears throat> ufacık bir yer şey çekerim. Ondan sonra da daha yapmam zaten, yeter artık. Psikolojimi bozdu bu oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya zıplamadı, gitme sakın oraya. Ya ne yapacağız şimdi? Acı bir şekilde öleceğiz mecburen. O direğin üstünden atlamam. Ay, şimdi gelişiyor da ya. Ya abi ya, bu hayaleti koy. O nedir öyle ya? Çok acı bir şey.
Düğmeler.
Tükendi. Çok şarkı söylesim geldi.
Ben sustum zaten.
Bak yavaş yavaş yavaş.
Ben bile sustuğuma göre.
Seni kayıtlı olarak buradan geçirmemiz lazım. Evet. Dur yavaş. Oh yeah. Bak tekrar orada yanacak. Aa, <laughs> yine bakın. <laughs> Ben şunu anlatacağım onu. Şimdi o gitti. <laughs> Arkadaşlar şöyle olmuştu. O şey <clears throat> boşa giden videoda yapmıştı ve aşağı düşmüştü. O blokları kırmıştı. Demiştim kesin yine yanacaksın demiştim. O da bir tanesini öldürüp ikincisinde aynı şekilde yapmıştı. Tekrar aynısını oldu. O yüzden şu anda gitti. Gel geri gel. Gel. Gel.
Geldim. Abi oraya geçince ben stres oluyorum böyle.
Hadi.
Vıdı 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 hemen alıyorum.
Ve Efe. Ve yine o. Abi havada baksana, buradan dümdüz geçebiliyorum ya. Ve yine Efe.
Evet ben.
Evet yine o. <laughs> Abi çok beyaz var burada. Hayır.
Sen tanıtım videosunda şey dedin mi? <clears throat> Başka oyunlar oynayacağız.
Aynen başka oyunlar da oynayacağız. Şu anda dur. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Yallah! Vallahi yaptım. Vallahi arkadaşlar yapmamız gereken o direğin üstünden atlayıp ondan geçip ondan sonra buraya böyle yapıp buradan normal bir şekilde geçmekti. Yaşasın! Oh yeah! Sonunda. Ben bunun ikinci bölümünü var ya. Ben aklıma gelen bu seri sırf bu oyun yüzünden tamamlamaktı. Yani başka diğer bölümlerini de yapmaktı. Ama abi ben yapamam ya. Olmaz yani.
Abi 3 bölüm yani 3 bölümde bir yeri tamamladıysak.
Şu anda ne olacak şimdi, bu böyle kaldı. <laughs> Devamı yok.
Evet yani 3 bölümde biz bu kadar şey yapacaksak.
Aa, hangisini seçelim? Bunu. Aa, bir şey olmuyor mu? Abi ben o kadar dayanamam yani. Ben amacım hepsini bitirmekti de bunu bitirdiğime şükrediyorum. Bence burada keselim.
Bu bu kadar.
<laughs> Kanser olacağım çünkü. Bu serimizin de sonuna geldik. O zaman hadi ben vay canına diyorum.
Ben de vay be diyorum.
Aslında dur, olmadı ki ama.
Benim vay be deyip sen vay canına mı deseydin?
Ama vay be senin kanal değil ki.
Arkadaşının kanalının şey reklam diyorum.
Evet fark etmez. Aynen reklam evet. Ben vay canına diyorum.
Ben vay be kanalının reklamını yapıyorum.
Ve vay be diyorsun. O zaman hoşça kalın diyoruz.
Her iki kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.